Abim bir süre ortalarda gözükmeyecek. Kimse nerede olduğunu bilmeyecek.
Bunlar ne?
Sana soruyorum Zeynep, ne bunlar?
Ben de ilk gördüğümde aynı soruyu sormuştum abi.
Nikah olacak. Kaan'la Zeynep evlenecek.
Hiç mi özlemiyorsun?
Evine de götürmemiş. Belli ki başka bir yere götürmüş.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hudutsuz Sevda dizisi yeni bölümünde sonunda Fikret Halil İbrahim'e aslında kim olduğunu öğrenecek ve artık Halil İbrahim'le yoluna devam edecek. Fikret'e de kötü olaylar bekliyor olacak. Önümüzdeki bölümlere doğru dizimize yeni düşman karakter dahil olacak. Halil İbrahim tarafından sevilen karakterlerden de ölerek diziden ayrılan kişiler olacak. Hudutsuz Sevda dizisi yeni bölümünde Damla ve Esma arasında yaşanan olaylarda Damla'nın sonu gelmiş olacak. Damla'nın yapacakları aksine Fikret'i ve Esma'yı birbirlerine yaklaştıracaklar. Yeni bölümde Halil İbrahim ve Fikret'in başına kötü olaylar gelecek. Gürcü Kemal tarafından saldırıya uğrayacaklar. Bu saldırıda Halil İbrahim ve Fikret vurulacak. Aldığımız haberlere göre her ikisi de ölmeyecek, merak etmeyin. Yeni bölümde de şok ayrılık yaşanacak. Bu ayrılan kişi Eda Nur olacak. Eda Nur ölerek diziden ayrılacak. Üsteğmen Oğuz ise ölmeyecek, dizide kalmaya devam edecek. Saldırıda Oğuz da yaralanacak. Bu olaylarda Halil İbrahim kendisini suçlayacak. Peki arkadaşlar, sizler dizi hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalı kaybetmemek için abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.